Vallahi şu an sadece giyiyorum geliyorum. Bakmıyorum.
Görünüyorsun. <laughs> Balık aldım ya bugün.
Yazı var burada. Ne yazıyor? Oğlum GM yazmıyor değil mi? Ha, why I am single. Biz bunu görmüştük sanki. Neymiş? I am ugly. I will not call you mommy. <laughs> Dick is too big, might kill someone. <laughs> Yarak çok büyük birini öldürür diye. <laughs>
Bu ne?
Şapka. Anlamadın mı? Ben de anla diye bekliyorum ama. Çok da güzel bir bucket şapka. Ben çok severim bucket şapkaları. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok güzel.
Kim almıştır bunu?
Lan alarmı burada.
Oha! Yemin ederim.
<laughs> Oğlum çalmışlar bunu amına koyayım. Lan bunu kim çaldı? Amına koyduklarım, bir de paketi niye çaldınız? Lan oğlum hediye paketine kadar çalmışlar. Ne yaptınız siz ya?
Ya bu da Nisan'ın hediyesi.
Ha, Nisa'nın. Nisa yine don aldı değil mi?
Yani.
Vallahi çok teşekkür ederim. Ama ben söylüyorum bakın, hediye mediye uğraşmayın arkadaşlar. Oğlum bu ne ya?
Bu ne? Nisa. Bu ne?
Nisa kaplumbağalı don almış bana. Bakayım pembe mi? Vallahi pembe. <laughs> Tam istediğim gibi. Harika. Vallahi çok beğendim bu arada. Şaka değil ha. Cidden çok beğendim.